Geri geldim.
Başlat videoyu.
Başlattım. <laughs> Ben şu şeyi genişletiyorum.
Aşağıya mı?
Hmm.
Sana cobblestone atayım mı?
Var bende var.
Hı. Bakalım yakınlarda gidilebilecek yer.
Tek yer burasıydı ya.
Hmm. Oğlum şu yukarıdakileri nasıl çıkacağız? Ha, bu da koya koya çıkacağız.
Hı hı. Yanımıza su almamız lazım.
O kovayı bak abi, kovayı her, her, her zaman alma.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu arada kova giderse mecburen alacağız bir tane.
Ya da map, map oynamayız yani.
Oha, ben bir kova gitti diye bırakmam abi.
Ben bırakırım.
Sen, sen isyan edersin yine.
Dın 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 dın. Hala genişletiyorum.
What the fuck are you doing there?
What the fuck?
Sen, sana hemen bir şalter yapayım, onları açıp kaparsın.
Neyleri?
Spawnerları.
Açıp kapanıyor mu?
Tabii ki de açıp kapanıyor.
At sudan yakalarım.
Olmaz, riski almıyorum.
Oğlum şu an suyun içindeyim, atarsan yakalarım.
Suyun içinde misin?
Evet. Yukarı geliyorum. At.
Ah, son anda suya geri girdim. Hayır, hayır canım, bir kalp, bir kalp.
Ah.
Oha, bunlar niye kapanmıyor lan? Redstone çıkarmak gerekiyor demek ki.
Bilmiyorum. Bunu niye doğmuyoruz?
Hayır, sakın aşağı atlama, bir kalbim kaldı çünkü. Ben itemlerimi bırakıp atlıyorum abi.
Tamam. Ah, şimdi bunları nasıl canlandıracağız?
Neyle?
Bunları.
Canlandırmak kolay.
Oo bak çok dikkat bir block kırdım.
Ne- nerede?
Şu spawnların yanında.
Ben oraya şey yaptım abi. Su.
Ben cobblestone kasayım. Aa şara.
Heh, doğdum.
Tim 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 tim. Yalnız buranın altı cobblestone. Hayır. Şeymiş.
Cimcif.
Cimri. Ağır düşün.
Oğlum ben şey yapıyorum lan. Etrafa platform yapıyorum. Çok düşeceğiz çünkü bu gidişle.
Bilmiyorum, ben cobblestone kasıyorum.
Şu ağaç da bir olmadı lan.
Ha. Oğlum bunun yanına block koyarsan olmuyor.
Oluyor.
Bomb oluyor.
Lan! Normalde de oluyor diye biliyorum.
on bir tane cobblestone. Ay. Benim de canım az kaldı ya.
Atla abi, eşyalarını bırak.
Atlayamam. Ben kurallara uyan birisiyim. Ölüyordum az kalsın lan.
Cobblestone versene.
Ay. Al.
Allah.
Ah. Hapşurdum.
Biliyorum çok yaşa.
Hep beraber geberiyordum lan. Şimdi şu spawnerları şey yapmamız lazım.
Heh oldu bak, asla düşmeyiz şimdi.
Düş.
Arka
Ha iyi. <laughs> Hepsi aşağı düşüyor lan sudan.
Dur, ben onları alırım. Aa, dur bana şu an cobblestone lazım biraz. Ali kastıklarını versene, aşağı bir havuz yapacağım. Düşme alanımız büyüsün.
Abi yapma yapma. Canavar da olmaz.
Aşağıda doğmasın abi zaten.
Abi iyi. Ne salak mısın oğlum? Yemek nereden bulacağız?
Domuz var abi. E, canavarlardan yemek mi buluyoruz?
Hayır hayır. Zaten inekten falan diyorum.
Ha, yok onlar doğar.
Boş ver abi, düşme alanımızı falan.
İneklerle savaşmalarını istemiyorum.
Torç al.
Tamam ben de sinirlenmeye başladım. Bunlar niye doğmuyor?
<laughs>
Şu an aşağıdayım ve gece mi gündüz mü anlayamıyorum.
Gündüz gündüz.
Sanırım akşam oluyor, evet. Hemen uyuyalım çünkü aşağıda durmayacağım çünkü bir şeyler doğmaya başlayacak.
Şu cobblestone kasıp şuraya mı gitsek?
Tamam ben o yukarıdaki yere gideceğim abi.
Şura mı?
Bir saniye hemen göstereceğim. Ah eyvallah. Şurası.
Ben de oraya gitmek istiyorum.
Tamam. Hemen cobblestone kasalım o zaman. Hemen önce uyuyalım abi. Ya da uyumayalım abi. Boş harcamayalım geceyi. Bir şey fark etmez. Ben kasayım, sen bir şeyler yap şu anda. Git aşağıda canavar avla ya. Şeyde bir kılıç var. Chest'te. Kılıç yapmıştım bir tane.
Tamam, ben cobblestone'ları chest'e bırakıyorum.
Tamam abi.
Suyun yerini bulmalıyız ya. Suyun yerini bilsek daha iyi olur aslında.
Bir sürü canavar geldi. Aa, benim canım azdı lan.
Sen
Aha öldüm. <laughs>
<laughs> İtemin var mıydı?
Yok, bir tek kılıçla pickaxe'im vardı. Gidip alayım.
Abi
Creeper!
o sakın patlamasın, spawnerlar gider. Ali gel oradan.
Öldüm ki zaten, aşağı atladım.
Sakın bir daha gitme. Spawnerlar giderse biz de gideriz.
Patlamadı galiba. Yok, patlamamış. Ya bir saniye ya, şu dead pointleri kapayacağım. Heh.
Arkadaşlar yeni bilgisayar geliyor.
Evet, dışarıda artık video çeker.
Aynen.
Benim yükümü hafifletir. Şimdi direkt Creeper'a dalacağım.
Evet. Oğlum dikkatli dal ha.
Ay! Oğlum bu şey Spider suyun suya tırmanıyor. Oha.
O Spider'ın üstüne atla. <laughs>
De. Oğlum aşağıda parti var lan.
İstersen uyuyalım, Creeper'ı öldürmen daha rahat olur.
Hepsi buraya geliyor. Ah, Creeper da geliyor.
Abi çık yukarı.
Aşağı attım. Yes. Spider <laughs> olsun.
Sen de düştün.
Hadi yatıyoruz.
İkimiz de gidelim mi lan? Ee, yatalım önce.
Tamam, ben uyuyorum. Hadi. Dön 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 dön, Thor'ların gücü adına. Aa, ben bir tane kılıç yapayım.
Ben de yapıyorum. Yaptım ben.
altmış dört tane nasıl kastın lan?
Abi on saattir yapıyorum. Sen aşağıdan mal mal <laughs> ölüp düşürken ben cobblestone kasıyordum.
Madencisin o zaman. Seni madenci ilan ediyorum.
O üç tane creeper var.
Oha abi, spawnerlar gidecek artık birazcık.
Pig spawner halletmek kolay. Too many items'e var da. Ha, harbiden örümcek tırmanıyor lan. Da Düşüyor musun? T P ol.
Ay yazamadım. <laughs>
Yeter, düşme artık ya. Saçma. Ah, Spider'ın biri kendi kendini düşürdü.
Abi ben dalıyorum. Allah ne verdiyse.
O saattir bunu söylüyorsun. Oha, Creeper'a böyle lan lan.
Patlayacak.
Abi patladı.
Ha öldür öldürdüm lan bir tanesini.
Düş. Patladı çünkü.
Neyse, Pig spawner hala burada. Ha?
Buraya torç koyuyoruz abi.
Evet. Feci patladı lan.
Ha, Pig spawner yaşıyor hala.
Diğeri?
Patladı o. Aha.
Diğeri patladı mı? Allah kah... Hepsi gitti mi?
Neye gitti mi? Yo, hepsi gitti.
Canavarlar kalmadı mı? Tamam.
Son Creeper'ı da geberttim.
Of. Sonra ben oraya şeyden koyarım bir tane. Bende var yani. Spawner değiştirici. Oyunu single'a alırım.
Ya boş ver abi, zaten inekle ne yapabiliriz ki?
Değil.
Kek mi yapacağız? Süt. Ya lan düşüyorum.
Abi şu salak şeyler yapma, beni de düşüreceksin ya.
Abi sen geliyorsun diye düştüm ben.
Lan yanlış yaptım.
Abi şuraya kır.
<laughs> Cobblestone'um yok ve suyun içinde on yıl sürer kırmam.
<laughs> Üzgün. Aa ben de pickaxe var, atayım mı aşağı? Al attım.
Hayır gel kır adam gibi. Lan düştü salak, atma şöyle salak şeyler ya.
Sak ne? Atma şöyle salak şeyler mi? <laughs>
Evet. Spawn'la kadar salak bir şey görmedim. Pardon, pickaxe kadar.
Ah, üç, iki tane gunpowder, bir tane rotten flesh, üç tane de ipliğimiz var. Ben cobblestone kasıyorum.
Abi şu pickaxe at aşağı.
Al, atıyorum sudan.
Ama hayır.
Yakala! Hayır dışarı.
Suyun içinde mi?
M- m- Spawner'a doğru git.
Heh, gördüm be, eyvallah.
Ah. <laughs> Pislik Creeper'dan. Ben şu abi altmış dört tane cobblestone hepsini aldım mı?
Creeper her şeyi mahvettin. Evet.
Pickaxe'i neyle yapacağız?
Evet.
Ve bu ağaç hala çıkmadığı için odunsuzuz.
Evet.
Ve şu an iğrenç gidiyoruz.
Evet.
Niye her şey kötü gidiyor lan?
Hayır, spawn'ı kırdım. Hemen de yedin ha. O ne biçim güzel. <laughs>
Creeper.
Abi ben buraya gidiyorum.
Nereye?
O gösterdiğim yere.
Ben gidiyorum.
Ben çıkarım, sen teleport olursun.
Bana cobblestone versene. Ay pickaxe. Ha.
Pickaxe mi? Cobblestone veriyorum, pickaxe yaparsın abi.
Odunumuz yok oğlum. on altı tane var, harcamayalım. Ha?
Ne bilmiyor cidden. Evin üstüne koyalım ya.
Neyi?
Şu sapling'i.
Bir tane al, şu dörtü al, dört.
Bir tane dört var şeyde.
Evin üstüne plot, platform yapsak acaba?
Evin üstünü kapayalım mı abi? Adam akıllı bir şey olsun ev ya.
Ver ben kapayım, sen şuraya doğru yol yap.
Hayvan gibi cobblestone'umuz var.
Tek üç blokluk yap, üç blok.
Dur çıksın. Hayır abi, zıplayacak yer olsun bari.
Abi ne yapacağız zıplayıp?
Olsun. Minicik bir yer zaten.
Abi sanki milyon tane cobblestone var.
Var abi, sen o torçları al düşürmeden.
Bir tane düştü.
Bir şey olmaz ya.
Rezalet.
Evin içini aydınlatmaya bir tane yeter zaten.
İki tane koydum ama. Şu aşağıya torç lazım.
Aşağı koydum ben.
Bu ne abi ya? Bu bu artık gecekondudan da beter.
Bak yok lan, bence bu fena değil. Daha ne beter evler yaptım ben. Sadece <laughs> bir kişi sığabilir.
Hadi üste şu dörtü koy da.
Heh. Aa, bence klas oldu lan. Baksana bir evin içine.
Seksi oldu.
Evet. Heh, evin üstüne dört koyma aşaması.
Ben
Önce evin üstüne çıkan bir merdiven yapalım bence.
ben tarla yap.
Sınırsız su kaynağı yok. Nasıl yapacaksın tek suyla?
Ben yaparım kanka.
Ya bir git abi, mal mal şeyler yapma şimdi. Boş harcama dörtleri falan.
Bana bir tane cobblestone versene, bir tane. At at aşağı at. Ben buradayım.
Bir sen
Buradayım.
aşağı atmayalım.
Buradayım abi, yanındayım. Heh, at. Sende şey var mı? Ee, <laughs> ee, stick.
Şey mi?
Hı hı.
Çubuk mu? Yok. Evin üstüne çıkan bir merdiven yaptım.
Bu su niye gelmiyor lan?
Yes. İki dakikada olur o şimdi. Ağaç. Hatta diğerlerini de ekeyim ben. Ama dört yok ki o kadar. Şu dört adasına da bir gidelim ya.
Bir saniye abi. Bu su niye gelmiyor lan burada? Bu su niye gelmiyor?
Ne yapıyorsun abi sen?
Niye?
E gelmez ki. İlla şey yayılmak zorunda değil. Oraya kapı abi yeni sen. Şu şalterler kalsın ya, bir işe yarar.
Odun var mı abi, şey çevrilmemiş?
Yok. Ben cobblestone kasayım.
Hasar.
Ya o keşke skeleton ölmeseydi ya. Bu bon alırdık. Bone meal yapardık.
Evet. Aynen ya.
Kötü oldu orası. Bir tane mob spawner yapalım ufak.
Borçlandırdım ama ya. Aşağıdan ben dört almaya çalışacağım.
Abi aşağıya mı? Heh.
Hı hı. dört nasıl alınır? Buradan suyla bir platform yapmam lazım.
Suyumuz az var ya.
Az dediğim <laughs> az ne oğlum, bir kova var işte. Az su var. Su az var.
Az su.
Abi şu şeyin nerede olduğunu bilsek keşke ya.
Su şey değil mi?
Evet. İkinci suyun. Nedir dadır belki.
Ya of. İki, iki saatte yalnız hiçbir şey yapmıyoruz abi, ben sıkıldım. Yok ya, yapacak bir şey yok.
Sıkıldın mı?
Hadi ben yapmaya yol yapmaya başlıyorum.
Şuraya gidelim o zaman. Ben yapayım abi, sen teleportlarsın. Sen burada kaboston kas.
Tamam, ben sana cobblestone getiririm. Ama abi videoyu ben çekiyorum.
Tamam, kabostonları sen ver. Hepsini ver bana kabostonları. Bir dakika lan. Ha. Bir an için aşağı su gibi lav iniyor sandım. Bu kadar mı? altmış dörtlükten bu kadar mı kaldı?
altmış dört.
Vardı abi.
Bunları ben kendim kastım. O da sana vereyim. altmış dörtlük öldün ya sen, gitti bence o zaman.
İyi. Hayır, hayır, duruyordu onlar.
Sonra bu yanları falan kapat.
Onlardan sonraydı ya. Şu ağaç niye olmuyor abi?
Ağaca canım sıkıldı ya.
Kar biyomundayız diye mi acaba?
Ne alaka abi? Daha deminkiler niye oldu?
Yalnız bu şey uzak, hani göründüğü kadar yakın değil.
Bayağı oldu.
En fazla bu kadar gidebildim.
Gel. Kab Aa, abi aşağı düştü cobblestone.
Alırım ben şimdi onu. Oo! Aşağı çabuk inme taktiğimi uyguladım. Oğlum bu aşağıdaki cobblestone'lardan bir altmış dörtlük çıkar lan. Ne kadar?
<laughs>
üç tane çıktı. <laughs> İkinci suyu bulalım. Şu şeyin altına bir platform yapıp şu dörtleri alırız abi. Gel hemen uyuyalım ama.
Uyumuyorum abi ya.
Abi gece şimdi o cobblestone yaptığım çizgide canavar doğacak, uyuyalım.
Bir otuzluyum şu. Ha hadi.
Abi Skyblock'ta o bulunduğum yerde canavar doğmuyordu. yirmi altı block sonra doğuyordu.
Zaten kendinden yirmi altı block sonra falan doğuyor. Bulunduğum bölgeden. Hemen yanından doğmuyor ki. Hı hı.
Spawn olduğun yerden değil mi? Acaba burası da öyle midir abi? Boşuna bence torç falan koyduk ama. Neyse. Ka-, kasın, kasıklarını ver bakayım.
kırk kırk olsun.
Vay, o kadar oldu mu hemen?
A- aşağı düşüyor abi ya.
Ben şu beş tanesini koydum.
Şurayı kapıyorum abi ya.
Tamam alırım onu. Ne? K-, kapa abi istersen. Dur kapama abi, aşağı düşenleri alayım.
Lan obsidian oldu.
Ya abi!
Niye obsidian oldu lan?
Seni geri zekalı. Bekle. Nerede şu laf? Ha.
<laughs> Suyu bir kapa.
Niye obsidian oluyor lan bu? Oğlum çünkü su şuradan aşağı inmeli.
İniyor.
Heh böyle.
Heh.
Orayı kapama.
Tamam. O, o obsidian o.
Sınırsız.
Game mode'dan çık.
Heh doğru. Şu lavı dağıtıyorum.
<laughs> Obsidian oldu.
<laughs> Abi harbiden obsidian oldu.
<laughs> Nasıl oldu? Şaşırdım.
<laughs> Obsidian oldu. <laughs> Ama değişim komik.
<laughs>
Obsidian oldu. Ha burada iplik varmış abi.
Evet dedim ya. Ha?
Hangi ara koydun onları?
Creeper patladı falan, herkes öldü işte orada.
Hangi ara koydun?
Al sana kırk tane.
<laughs> Ver abicim.
Abi niye öyle gidiyorsun ki? Yukarı çıka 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 gitsene.
Aa, gerek yok. Önce yanına gidelim, ondan sonra yukarı çıkacağım.
Sonra nasıl aşağı inmeyi planlıyorsun? Ha, merdivensel olarak çıkacaksın yukarı.
Öyle çıkamazsın ki oğlum.
Oğlum öyle alt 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 alta koyunca ben nasıl geleceğim?
Nasıl? Aa bir dakika yalnız, evet öyle çıkabilirsin. Seni teleportlayacağım.
Sonra nasıl aşağı inmeyi planlıyorsun?
Ha, sonra inersek bir daha çıkamayız.
Evet.
Tamam, merdivensel çıkarım ben de.
Ben şu aşağı gidip bir cobblestone'ları alayım.
Şöyle. Abi öyle atlama lan. <laughs> Onu beceremiyorsun öyle atlamayı.
Oğlum bana ne ya? Ya zaten bu spawner bozuk lan. Peaceful, peaceful'da değiliz.
Oğlum Ari yalvardı lan bana. Gel Peaceful'da oynayalım lütfen.
Tabi tabi tabi. Adam P P kapadı ya.
<laughs> Senle P V P'yle oynanmıyor çünkü.
<laughs>
Böyle mapler Ari'ye göre değil arkadaşlar. Katıyorsun değil mi kabusunu? Lan aşağı düşüyorum. Hayır. Hayır. Pickaxe'ime on tane cobblestone gitti. Ah, bir tane daha geldi mi?
Pickaxe aldım sadece. O aşağı düştü.
on tane cobblestone. Hadi be.
Var on bir tane.
Cobblestone'ların var mı hiç? Tamam. Daha kasalım. Şu an ne yapabilirim? Şu ağaç niye olmuyor?
Sen şu ağaçla biraz ilgilensene.
Benim ona sinirim bozuldu.
Bir sevgi göster ağaca.
Canım benim. Güzelim. <laughs> Kırıp bir daha mı koysam?
<laughs>
Dördü sevmedi belki.
Evet dört. Toprağı güzel değildir belki.
<laughs> Abi şu suyu neyse ya da boşver. Ee, şimdi şu an cobblestone kasmaktan başka bir... Abi videoyu durdurup cobblestone kasalım mı?
Evet. Hadi bay bay.
Video uzayacak çünkü. Dur abi.
Evet arkadaşlar. Biz...
Biraz sonuncusuydu.
Ha?
Çıktım Ari.
Ne?
Tamam hadi ya abi, cobblestone'ları too many items aldık. Ondan sonra o kadar kasacak kadar salak değiliz. Biz de siz de aptal sanmıyoruz inanacağınız kadar. O yüzden cobblestone'ları too many items aldık.
Evet. Biz doğruyu söyleriz her zaman.
O yüzden yukarı çıktık ama ne var içinde henüz bakmadık.
Evet.
Ari su olması için dua ediyorum.
Su sesi geliyor dedim de inanmıyor bana.
Su sesi. Sen ilk defa çıkıyorsun salak buraya.
Hayır, önceden çıktık ya bir kere.
Ha. Evet işte karpuz tarlamız.
Evet.
Suyumuz. Hemen kova getir yavrum.
Abi ben ka- karpuzları alıyorum.
Ah, torçumuz da var. Yukarıyı da kıralım. Şuraya ışık girsin, karpuz çıksın. Mantıken değil mi?
Aynen. Ben karpuz topluyorum abi. Gene vejeteryana geçtik ya.
Aynen. Protein yok abi. Domuz var aslında ama protein yok.
<laughs> Çıkmıyor.
Oh be karpuz. Çek, çok çekirdekli abi.
Biliyorsunuz karpuz bizim simgemiz.
Evet. Dursana şunun üstüne de bir merdiven yapıyorum ben ya.
Ben kırıyorum şuraları.
Heh, üstüne çıktım abi. Buraya da torç koyalım.
Üste mi?
Evet. Ve ağaç hala olmamış.
Allah Allah.
Üstüne bakmalıyız abi.
Sevgi göstermedin, o yüzden öyle oldu.
Buraya torç koyalım çünkü koymazsak şeyler gelecek ve
Benim pickaxe'im kırıldı.
bende var bir tane.
Su buz tutuyor.
Aa evet, onun üstüne şey yapacağız bak. Ah, tam atlarken donuyordu.
<laughs>
<laughs> Bak şöyle kapayacağız. Anladın mı?
Anladım. Oo, düşüyordum.
Hadi son bir tane lazım, kapa.
Dur şu arkayı kapadım. Çıksana oradan.
Bekle bir. Kapa bakayım. Üstü bir kat daha açıyorum ben. Heh, böyle gideceğiz artık.
Tamam. Şurada, şuraları da kırsana.
Şöyle kırıyorum.
Ben ışıklandırma yapayım.
İçeri fazla koyma abi. Dört köşeyi koy. Sonra üstüne koyalım. Abi dört köşeyi koysan yeter.
Al, al abi, ben bıraktım torçu.
Hepsini bana ver aynen.
Bir tane var zaten.
Akıllanmaya başladın abi.
Lan. Burası kırıldı. <laughs> Ho lazım.
Neresi?
Dur.
Ne vardı ki orada?
Tohum.
Nerede abi?
Şu normal.
Ya Allah kahretsin. Aşağıda ho var, onu da getirsene.
Ta- tamam tamam.
O kırılan yeri düzeltiriz.
E, Zaten onu, onu almaya gidiyorum.
Ah, karpuz çıktı.
Orayı bulmamız iyi oldu.
Evet.
Orayı.
Bir taş, bir taşta iki kuş. Hem su.
Sen kovayı aldın mı?
Hayır abi, işte seni yolluyorum.
Sen beni mi kullanıyorsun lan? <laughs>
İşlerimi yapacaksın bundan sonra.
Seni keserim oğlum, aşağı atarım seni. Ben Thor'um oğlum, sen kimsin lan?
Ben de torun salak.
<laughs> Sonra ben, ben şu dörtten yere gideceğim sonra.
Onun içinde bir şey olacağını tahmin etmiyorum.
Bilmem.
İçinde bir şey olabilecek yerlere gidelim. Abi çıkmana gerek yoktu, teleportlanabilirdin.
<laughs> Olsun.
Al işte.
Şu an yanımda bütün karpuzlar yağar.
<laughs>
Eğer ölürsem kötü olur.
Tamam, ho koyuyorum abi tohum. Aa, sen de mi tohum yaptın?
Yo, vardı bende zaten.
Ha neyse. Evet, tamam.
He. Ben yemek yiyorum.
Yukarıda torç var. Ben de yiyeceğim. Keşke beyaz peynir ve rakı da olsa.
Aynen. Kavun olsun, kavun.
<laughs> Hadi ben iniyorum abi.
Burası tarla kardeşim. Arada bir geliriz buraya.
Ne iniyorum ben şöyle. Ah! <laughs> Dört kalbim gitti.
Dur, dur, dur.
Oğlum ne diyorsun lan? Sesimi taklit etme, dayak yersin.
<laughs>
Arif iki saniye videoyu durdurur musun? Abim sesleniyor.
Tamam.